Otizmli çocuklar Güzel Sanatlar Fakültesi'nde seramikle tanıştı. Çocuklar seramik hamuruyla el baskısı yaptı, ellerinin izlerini çıkardı. Otizmli çocuklar seramik atölyesinde toprakla buluştular. Çocuklar seramik hamurlarına el basarak bu anı ölümsüzleştirdiler.
Çocuklarımız için kalıcı bir eser bırakabilmek istedik. El izinin alıp da bir ömür boyu böyle kalıcı bir şekilde onu sergilenmesi gerçekten çok güzel bir şey.
Eğlendik ve çok güzeldi Güzel Sanatlar Fakültesi. Teşekkürler.
Toprak, otizmli çocuklar için terapi görevi görüyor.
Ve toprağın zaten çocuklar üzerindeki etkisini düşünürsek otizmli çocuklar için hani terapi konusunda çok çok önemli toprak. Toprak iyileştiriyor, yani insanları böyle güzelleştiren bir şeydir.
Akdeniz Otizm Spor Kulübü Derneği, otizmli çocukları ve ailelerini dış çevreyle buluşturup onlara psikolojik, sosyolojik ve toplumsal destek vermeyi amaçlıyor.